Peki bir kaçma teşebbüsü var mı halifenin?
Şimdi kimin?
Yani İngilizlerin boğazı tuttuğu filan.
Var. İkisinin de var. Saltanat yatına binip Marmara'ya açılacaklar. Bir Marmara gezisi yapıyormuş gibi.
Hı hı.
Karadeniz'den geçip İnebolu'ya gidecekler.
Hı.
Onun üzerine yani halifenin bir gitme teşebbüsü vardır. Halife dediğimiz yani o zaman halife değil.
Tabii. Şehzade, veliaht.
Şehzade Abdülmecid Efendi veliaht.
Veliaht.
Veliaht. Onun üzerine İngiliz askerleri Dolmabahçe Sarayı'nın Veliaht Dairesi'ni, şimdi Resim Heykel Müzesi, kuşatırlar. 2 aya yakın halife kuşatma altında kalır. Gitmesini engellemek için.
Haber alınmış o zaman.
Haber alınmış. Haberi veren de ben tahmin ediyorum da emin değilim. Hepsi ölmüş gitmiş, şimdi ismini vermeyeyim. Çok meşhur bir isimdir.
Halifenin çevresinden mi?
Saray çevresinde. Çok meşhur bir isimdir ama halifenin gitme teşebbüsü var. Ve imparatorluğun veliahtı gözaltına alınmıştır. 2 ay.
Gitmesin diye.
Gitmesin diye. Çünkü çok karışır ortalık.
Ya gitse daha iyi değil mi ama? Yani bu
Gidemiyor işte.
İngiliz için iyi değil ama.
ha, İngilizce.
Efendim şunu unutmayın. Sultan Vahdettin tahta geçtiğinde, önce şunu söyleyeyim. Ne Sultan Vahdettin'in avukatıyım ne başka bir tarafın. Fakat bazı olayları tarihleriyle oturtmak gerekir. Şimdi tarihlere bakalım. Türkiye'nin tahta Birinci Dünya Savaşı'na ilk gün bundan sonra gösteririz bu resimleri. Biraz sonra, şimdi göstermeyelim, biraz sonra gösteririz. Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'na girişi 1914 Kasım'dır. Tahta Sultan Reşat var. Sultan Vahdettin'in tahta geçişi 1918 Temmuz'udur. Her şey bitmiş.
Mütarekeye 2 ay mı var? 3 ay mı? 2 ay.
Mondros Mütarekesi yani teslim anlaşması Ekim'dir. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
3 ay.
3 aylık padişahlık. Yani savaşta Sultan Vahdettin'in sorumluluğu yoktur. Birinci Dünya Savaşı'nda. Adamcağız tahta geçerken zaten söylediği bir söz var. Tahta değil kubura oturdum diyor. O bir mektubunda geçiyor. Tahta değil kubura oturdum ama kaçamazdım diyor, mecburdum diyor. Yani yenilgiyi kucağında bulmuş.
Evet.
Şey budur.
Vahdettin'den önce aslında Yusuf İzzettin Efendi var değil mi veliaht olarak?
Süleyman Efendi var. Onlar ölmüş.
Süleyman Efendi. Yusuf İzzettin Efendi şüpheli bir.
O bence öldürüldü.
İntihar mıdır, şey midir?
Öldürüldü bence o. Bence öldürüldü.
Psikolojisinin bozuk olduğu söylenir.
Söylenir ama yani evet bazı bozuk olduğunu gösteren bazı mektuplar var ama İttihat Terakki ile çok kapışmış. Çünkü Çanakkale'de Enver Paşa'yı tokatlama meselesi falan vardır.
Tokatlamış mıdır? Doğru mudur o?
Tokatlamış diyorlar. Orada bulunanlar tokatladı diyorlar.
Yani o münakaşanın sebebi de çünkü Enver Paşa bir yerde de onun eniştesi.
Hı hı.
Enişte sayılır.
Evet.
Kuzeniyle evli. Yani aile kavgası falan değil. Savaşın başka türlü yönetilmesi gerektiğini düşünüyor şey Yusuf İzzettin Efendi.
Yusuf İzzettin'in askeri şeyi var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Yok. Hepsi asker okula gitmiş vaktiyle.
Hı.
Ve orada işte bir tartışma çıkmış, bu tokatlamış. Başkumandan öteki ama tokadı atan da şey.
Hanedan.
Veliaht.
Evet.
Veliahtı saltanat. Böyle. Yani onun için Birinci Dünya Savaşı ile Sultan Vahdettin arasında hiçbir bağlantı kuramayız.
Peki yani o zaten bir de son anında geçiyor.
Bir de şu var. Ha şimdi demin devam edeyim onu. Tahta geçtiği zaman, tahta geçmesinden 3 ay sonra padişahın hükmü, yani evet Osmanlı padişahı imparatorluğun başında şu bu ama bu kağıt üzerinde. Fiilen Bebek'le Aksaray arasındadır.
Evet.
Başka yerde padişahın hükmü geçmez.
Doğru.
İstanbul'un işgali 1900 resmen 1920 Mart'ıdır. Fiilen 1918'dir.
Kasım.
Kasım'da Mondros'un anlaşmasından sonra, imzalanmasından sonra işgal kuvvetlerinin hepsi gelir İstanbul'a.
18 Kasım.
Ha, resmi işgal 1920 Mart'ıdır.
Ama her yeri işgal etmişler zaten.
18 Mart.
Her yere asker çıkarmıştır.
Evet. Her yerde var. Ve dolayısıyla Üsküdar'da karşı sahilde hükmü geçmiyor. Bebek Aksaray arasıdır. Yani imparatorluğun kurulduğu dönemde Söğüt'ten bile daha küçük bir alandır. Şey budur. Bakırköy'de hakim değil. Sarıyer'de hakim değil.
Üsküdar'da değil.
Karşıda zaten hiç yok. Sarıyer'de hakim değil. Mesela Sarıyer'de MM grubunun bazı faaliyetleri vardır.
Hmm.
Yani hiçbir şekilde şeyler, işgal kuvvetleri mekanizma şöyle çalışıyor. Mesela bir olay oluyor. İşgal kuvvetleri kendi yüksek komiserlikleri vasıtasıyla bizim dışişlerine nota veriyorlar. Her olayda.
Hmm.
Dışişleri bunu iç işlerine, dahiliyeye yansıtıyor. Ve giden arşivde duruyor şeyler, yazışmalar.
Hı hı.
Giden cevaplarda bir şey yapamayız ki, geçmiyor sözümüz, hiçbir şeyimiz yok diyorlar. Budur.